Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana! Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Minecraft Hexxit'in değil Minecraft Yogbox denen garip bir tane, yani ilk defa duyduğum bir mod. Onun birinci bölümüne hoş geldiniz. Vallahi bak yemin ediyorum son iki üç bölümdür, hatta dört bölümdür sıkıldıydım Minecraft Hexxit'ten. İyi oldu, bıraktım ya, rahatladım vallahi, kendime geldim ya. Ya lanet gelsin Hexxit'e arkadaş, hiçbir bir sonuca varılmaz, hiçbir bir şey yapılmaz. Büyük ihtimalle bu Yogbox'un bir yirmi bölüm sonra aynı bok olacak. Tahminimce yine o olacak, sıkılıyorum bir süre sonra aynı moddan. <clears throat> İnşallah olmaz diyerek moddan kısaca bahsedeyim. Civilization gibi bir şey bu ya. Yani bildiğin Civilization'ın şeysi hali. Ee, e, Minecraft hali. Bayağı köy kuruyorum. Bir şey. Ben burada birazcık oynadıydım. Sileyim bunu. Yeni dünya yarat diyeyim. Dünya yaratırken çok bir seçenek yok. Hayatta kalma zorlu. Yaratıcı olarak başlanmıyormuş bu arada. Onu da <clears throat> öğrenmiş oldum. E pardon, başlanmıyor değil de oyun içinde yaratıcıya geçilmiyor. Benim hep yaptığım Game Mode bir olayı, e, yaratıcı moda geçme olayı yok öyle bir şey. E, ben sıçtım. <laughs> Ben o olmadan yapamazdım. O yok artık ama öldüğün zaman itemleri kaybetmiyorsun. O güzel. Gavat World yapayım yine ya da yok. Ga ne yapayım lan? Ga Gavatization. Gavalization. Ne yapsak lan? Gavat of Empire. üç. Ne yapayım ya? Gavat City. Gavat City üç. üç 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 niye bilmiyorum, üç. Hayatta kalma değil, daha fazla dünya yapılar açık, dünya tipi süper düz, o büyük biyomlar yok. Varsayılan. Bu da bin dokuz yüz yirmi üç olsun. Ben demin yirmi üç yaptım ama deminki dünyada. Onda bayağı kötü geldiydi. bin dokuz yüz Kabotaj bayramı. <laughs> Kabotaj bayramını yapayım mı? <laughs> Hangisini seçsem? Hangi bayramı yapayım? Hmm, hadi bin dokuz yüz yirmi iki olsun hadi, büyük taarruz. Tamam. E, Gavat City üç yeni dünya yarat. E, o biraz karışık. Birkaç yerden baktım. Bunun Wikipedia'sı var mı ona bakmadım. Konular monlar vardı forumlarda, oradan baktım. Az çok anladığım kadarıyla yapmaya çalışacağım. Şimdi bin dokuz yüz ne, ne kadar güzelmiş lan. yirmi üçü yaptıydım. Yemin ediyorum ormanın içinde doğdum. Ormanın bir tarafı çöl, bir tarafı buzluk. Yok böyle bir şey ya. Karmaşa karmaşa karmaşa. Burayı iyiymiş baya. Yalnız o yeşil şeyler ne oynuyorlar lan? Ha yeşil Yunus. Kırmızı. Kırmızı ne?
Kırmızı burada. Hani? Anam. Ha, yaratık. Kırmızılar yaratık saldırgan. Yeşiller inek minek o tip şey, o tip şey. Sarılarda bu. <laughs> Sarılarda şey, ee, semizlik mi? Ne semiz neydi lan? Dam, damızlık. Damızlık eşek. Ne bunlar ya? Bu neymiş lan? Mal mal bakıyor. Domuz mu lan bu? Böyle domuz mu olur? Ne güzel ölüyor. Neyse. Aa bak gene bizim gavat var. Gerizekalı Alp yaptı bunu. Sonra değiştirmeyi unuttuk ya. Çok sikko sikko kaldım böyle. Ben bu tipi değiştirmek istiyorum. Ama neyse. Uğraşamam şimdi onunla. He. Şu zırhları bir giyeyim önce. Çok karizma oldum. Deri ceketlerle geziyorum. Bir de motorum olsa altımda. Sons of Anarchy. Sons of Anarchy. Hangisi artık bilmiyorum. Ee, bir dakika. Şuraya bir bakayım önce. Ben hala bahsetmedim değil mi moddan? Köy kuruyorsun. Köy, kısaca köy kuruyorum. Benim de çok bir bilgim olmadığı için. Bunun ne olduğu hakkında en ufak bir şeyim de yok. Girdim altına, bir şey olmadı. Ay. Ha. Bir şey olmuyormuş. Bu ne lan? Virüs mü kaptım ben şimdi, ne oldu? Acıktım bu arada. Çok hızlı acıkılıyorsunuz, acıkıyorsunuz oyunda. Kuşu öldürdüm, tüy geldi başka. O ne lan? Monogam ne oluyor? <laughs> Seslere bak, ben bundan uzaklaşmak istiyorum. Bu hayır <laughs> alamet değil, bundan uzaklaş. Kaç şu il, şuraya kuracağım köyü ben. Vay çok güzel yermiş. Aslan var bak, aslan. Cumbom aslan. <clears throat> Tam buraya oturtacağım. Ama nasıl? Şunu bir aç bakayım. Sağ tıkladığın zaman guide. Recipe list. Bunlar ne bilmiyorum. Ahşap kalas. E bunu biliyoruz. Bunun nasıl yapıldığını biliyoruz. Gerizekalı mısın? O neymiş lan? Ateş hala bu e, zincir şeylerin nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bir dakika bakayım. Ses kaydediyor. Yani kaydediyor. Yani zincir e, bu ateş nasıl üretiliyor onu bilmiyorum ben. Ha böyle miymiş? Tamam oğlum, bunları demiyorum ben ya. Bu hut muydu? Hat mıydı? Hat deme. Set item. Ha hat. Yok. Ha hut hut hut. Heh, bunlardan lazımmış. Miners hut. Deliveryman's hut. Ha. Miner şu şekilde bak. Ha bak. Miners hut ya. Etrafına ahşap kalasları koyuyorsun abi. Sonra ortasına kazmayı koydun mu miners hut oluyor. Evet. Çok anladım. Anladım şu an, tamam. Set item hut. Delivery ne? Sandık. Delivery ne ki? Kargocu gibi bir şey aslında ama oyundaki özelliği ne yani? Elmas yapınca altı tane, altın dört tane, demir üç tane, taş iki tane.
Ee, Farmer, Builder, kapı koyuncaymış. Citizens, meşale. Lumberjack bu. Bu ne? Baker bu. Şimdi o zaman biraz gelişelim ya. Kendim biraz maden toplayayım, bir şeyler yapayım, dur. Öyle direkt şey yapılmaz. Öküz gibi başlamaz. Kaynak eksikliğinden giderim yoksa. Çünkü bunlar inşaat inşaat yapacak ya işçiler. Ha, onların çalışması için de içine e, bol bol odun ahşap koyman gerekiyormuş. Taş maş koyacaksın yoksa çalışmıyorlarmış. Öyleymiş yani. Ben öyle duydum. <clears throat> Gel. Boş bardak bir gün taşar. <laughs> Senfoni yapacağım burada. Başka bir şehirde karşılaşırmışız. Dostça ayrılalım belki selamlaşırız. Vallahi bak doğru gidiyorum. Daha yeni dinledim şarkıyı, hiç şey unutmadım daha. Neydi devamı? Birimiz tek, birimiz çift isek eğer. <laughs> Böyle değildi lan. Birimiz çift, birimiz tek isek eğer. Dostça ayrıla. Yok amına. Allah unuttum gitti ya. Neyse on yedi tane yeter şimdilik. Ağaç var mı ağaç? Başka bir şehirde. <laughs> Şaka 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 yeter. Boku çıkıyor sana, yeter. Yemek ver. Ya da onu pişireyim öyle yiyeyim, şimdi israf olur. Zaten çok hayvan yok yakınlarda. Bu ne? Aa, sandık. E boş amına koyayım. Niye boş? Terk edilmiş mi burası? Ne olmuş burası? Kaz bakayım bir kazınca. Oo! Hexxit'te de ve muhteşem. Muhteşem. Jaguar beni yer mi lan? Bir şey saldırır mı? Saldırmaz değil mi? Ölebilirim çünkü. üç canım var bak. üç canla başlıyoruz çaktımın oyununa. Bol bol ağaç keseceğim. Her bok kessem burada iyidir. Aa, ya, buradaki bütün ağaçlar bile yetmeyebilir yani. O derece lazım. Gel. Ay ay ay. Senin ananı avradını sikerim ha. Gelme oğlum, gelme bak. Bak benim ağzımdan pis pis laflar çıkarttırma burada. Ölsene. Öldü tamam. Tamam. İki vahşi hayvan burada birbirimize girdik. O hayvan, ben ondan hayvanım. <laughs> Gel. Allah belanı ver. Siktir. Siktir. Ay uf. Oha. Attı bak nasıl atlıyor. Nasıl atlıyor amına kodum şeysi, Jaguar'ı. Jaguar değil mi o? Leopar mı Jaguar mı? Zoo Tycoon diye bir oyun vardı. Ben onu çok severdim ya. Eşek gibi oynuyordum ya. Vallahi çok güzel oyundu. Sonra şey vardı. Roller Coaster Tycoon vardı. ikiden başladım. Çok eski zamanlar bak. Kaç? iki bin altı mı iki bin yedi mi bilmiyorum. Ya küçüğüm daha. Aldım onu şeyden, D N R'dan aldık. Roller Coaster Tycoon iki, yemin ediyorum bak daha geçen yıl kadar, geçen yıla kadar oynamışlığım var. O kadar oynadım ya. Öyle bir sevdim oyunu. Şimdi yine olsa yine oynarım. Çok seviyorum ya. Sonra üçü çıktı onun.
Üçü, üçü zaten o dönemlerde çıktıydı. Üçü bayağı, <laughs> üçü, üçü ben e, o çok yeni, çok nasıl desem çok geç öğrendim. iki bin on bir mi ne aşağı yukarı. Yani ya, yeni öğrendim üçü. Onu da bayağı bir sömürdüm. Ondan sonra böyle T H şöyle bir oyun vardı. Telaffuz edemiyorum. Ananı sikim yazamıyorsun. T H Rville. Triville mi? Triville mi? Nasıl okunuyor onu bilmiyorum. Bir şey var yan komşu çakışa. Vallahi çakışa başladı. Duvarlara vura vura. Ne oluyor yan tarafta? Bu ne oğlum lan? Yuh. Arda arda ne yapıyorsunuz lan? Başka bir şey olamaz bu. Yalnız o kadar ağaç kestim. Hala altmış dört. Ya benim büyük şeylere gitmem lazım. Aman kodumun faresi. Tohum çıktı fareden. Ta büyük e, ne deniyor? O devasa ormanda. Aha işte şuraya gitmem lazım benim. Yalnız bunlar ne lan? Kedi mi köpek mi o? At! Sa- vahşi misiniz siz? Acımdan ölüyorum. Koşamıyorum bile. Canım da az bak. Vallahi gideceğim ha. Çabuk lan doy. Şeker kamışı lazım oluyormuş. Ne diyordum ben? Roller Coaster Tycoon iki mi diyordum ben? Ha. Onu oynadım oynadım oynadım. Üçü de oynadım oynadım oynadım. Sonra o Triville'yi onu satın aldım ben C D'sini. En, sonra kaybettim. İçime bir oturdu. Bak otuz milyon da oyun. Nasıl oturdu içime anlatamam bak. Çok kötü oldum kaybedince. Niye kırılmıyor? O ne amına koyayım? Bu da kullanılıyor mu ahşapta? Altını kırınca düşsün. Ha düşmüyor. Ne yapacağım ben bunu? Neyime yarayacak lan bu? Bak bu düşüyor. Bu çok güzel. Ama o, o niye düşmüyor? Ha, sikeyim onun düşmesin. Boş bardak. Lan dikkatim çok çabuk dağılıyor benim ya. Ne diyordum ben? Konu neydi lan? Roller Coaster Tycoon. Ha, ha, ha. Çok güzel oyun. Evet. Özetle bu. Triville'yi kaybettim. Çok pis-, psikolojik olarak kendimi kötü hissettikten sonra <coughs> ne yaptım? Bir oyun daha vardı. Kurmalı murmalı bir oyun daha vardı. Neydi o ya? Bir tane Prison Tycoon gibi bir şey var. O yeni ama. Onu sevmedim. Onu beceremedim zaten. Gardiyan, benim gardiyanlar geliyordu. Ne kadar şey varsa, suçlu varsa hepsini dövüp dövüp öldürüyordu. Vallahi kanlar içinde bırakıyordu adamları yere. Neden anlamadım yani. Bir çözüm bulamadım olayı. Hep kaybettim oyunda. Param bitti, battım, sikildim. O yüzden de oynamadım pek. Başka ne vardı? İşte Civilization vardı. Onu da çekiyoruz şu an. Age of Empire, ona, ona hiç girmiyorum zaten. Onu oynamayan yoktur. Olmamalı zaten ya, olmasın. Onu oynamay, onun mitolojisi vardı. Şey yaptıydım. Titanlar var ya, Age of Mythology. Tit-, Gerçi hepsinde yoktu Titanlar. Her önce bir mitoloji vardı, ondan sonra Titans diye ek paketi vardı galiba onun, emin değilim.
Oradaydı asıl şeyler, titanlar. Dev gibi bir şey böyle. Bir başına orduyu yeniyor. <clears throat> Ben şey yaptım. Harita açtım. Ortadan böyle bir, büyük bir nehirle bölünüyor harita. Titan'a bastım. Titan nehirden geçemiyor. Allah kahretsin. Normal askerleri zaten tekneyle gönderiyorsun. Titan geçemiyor. Hay dedim sizin ben yapacağınız oyunu sikeyim. Çocukluğumun en büyük travmasıydı. Ciddi diyorum bak. Böyle bir şey olamaz ya. Ben bu kadar ağaç topladım da. Nerede kullanacağım? Ne zaman kullanacağım? Bilmiyorum ki. Şuna bak. Boş bardak bir gün taşar. Başka bir şehirde karşılaşırmışız. Tamam yeter la. Nereden dönüyorum ben evime? Evime döneceğim. Köyümü kuracağım yere dönmek istiyorum. Hadi. Oh uçanlar kaçanlar. Kedi. Aman kodumun. Ana. Ana. Oha. Ne oluyor lan? Ağzıma sıçtı hayvana bak. Bu nasıl kedi? Siz de mi dalıyorsunuz bana? Yok bunlar dalmıyormuş. Lan domuz. Ay beyaz kaplan. Abo. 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 Oy. Ananı sikeyim. Ananı avradını. Allah'ıma kitabıma öldürecek. Yemin ediyorum öldürecek. Ay zıplıyor üstüme. Abo. Kaç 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 kaç. Ay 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 ay. Öleceğim öleceğim. Ananı sikeyim öleceğim öleceğim. Aa, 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 aa. Git lan. Git lan. Öldü. Heh. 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 Gelmesene oğlum. Gitsene lan. Nereye kaçacağım ben? Nereye kaçacağım ben? Ölmek istemiyorum. Yaratıcıya zaten geçilmiyor. Yaklaşıyor. Aa kaçıyor. Ah hadi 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 hadi. Aa, anam. Ay. Geliyor mu hala? Ha bıraktı galiba. Oh. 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 Bıraktı da bırakmaz olaydı. Ağzıma sıçtı da bıraktı. Neyse. Aa zehirlendim. Ananı sikeyim zehirlendim. Şey ettiğince böyle mi oluyordu ya? Neyse ver bunu. Heh. Yap bizim klasik şeyden. Masadan. Her seride bu olmadan olmuyor zaten. on dört dakika olmuş. Ee, sonra yap bir ocak yap. Hatta bu yetmez abi. Bir tane daha yap. Gel böyle. Heh. Bunu böyle koy. Yak onunla. Bunu da böyle koy. Azıcık ver lan. Heh. Bunu da buraya. <clears throat> Ne kaldı şimdi? Ee, yaratık doğacak değil mi?
Doğdu yaratık doğdu. Doğdu yaratık doğdu. Doğdu yaratıklar. Burayı yükseltmem lazım. Hadi. Anam sur çekeceğim, çekemiyorum. Allah. Allah Muhammed aşkına hadi. Çabuk lan. O kenardan çıkarız. Ay! Oy! Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Gelmeyin artık, öleceğim ya. Ben öleceğim abi ya. Bu ne ya? Gelmeyin lan. Bırak benim peşimi. Orospu çocuğu, bırak benim peşimi. Ananı sikerim senin. Ananı babanı sikerim. Amına kodumun. Oba öldü. Gelmesene. Gelmesene. Gitsene. Ay. Ay ay. Aa, aa, aa. Lan niye amına koyayım, niye gündüz olmuyor, öldük ya. Aa, bunlarla doğdum. Güzel. Bu güzel bak. Hayalet mi o? Hayalet o. Koş. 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 Lan nerede benim orası? Nerede? Ocağın falan vardı, nerede? Amına basayım. Ocak nerede? Nerede lan? Ha orada. Tamam gördüm. Başka bir şehirde karşılaşıyormuşuz. Dostça ayrılalım belki selamlaşırız. Birimiz tek, birimiz çiftsek eğer. Boş bardak bir part <laughs> böyle değildi. Nasıldı lan? Unuttum gene. Siktir et, boş ver. Kaz şurayı da. Toprak lazım. <clears throat> Boş bardak bir gün taşar. Bak bak pezevenge bak. Görüyor musun şerefsizi? Yap, yap şuraya. Şunu yap. Ha. Sonra çubuk yap. Az çubuğum hiç yok be. Çubuk yapma. Heh, sonra bunu böyle koyduktan sonracıma şu şekil kılıcı yaptım mı? Tamam. Bak böyle bir şey keşfettim ben. Heh, R'ye basınca normal sword versen. Big sword değil de. Oh! Böyle kılıç veriyor. Kırılmıyor anladığım kadarıyla bu. Kaldım burada. Kaldım. Heh.
Hadi gündüz olsun ya. Başka bir şehirde karşılaşırmışız. Daha iyi otuz yedi kömür yet. Ter mi acaba diyeceğim de bilemedim. Sen bunu şey bitir de. Ne yapacağımı şaşırdım ben şu an, kafam karıştı ya. Ne yapacağım ben? <clears throat> Azıcık taş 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 kasacağım. Heh. İn oradan aşağı. Devam et öyle. Başka bir şehirde. Minecraft'ın müzikleri kadar sıkıcı, boktan, iğrenç müzikler görmedim ya hakikaten. Ya ruh halimin içine sıçıyor. Bunlar nasıl müzikler amına koyayım ya. Fettah Can çalsa şurada şimdi güzel olmaz mı? Başka bir şehirde de diye gelse. Zaten şey lüle lüle lüle, lüle saçları var adamın. Hoş olmaz mı? Güzel olmaz mı ya? Ne bileyim mi? Murat Dalkılıç falan gelse güzel olmaz mı ya? O ne lan? Ana! Kırdım. Fiery Crystal. Neymiş bu? Hiç anlamadım ama iyi bir şeye benziyor. Kaç? on dokuz taş yaptım. Tamam yeter ya. Ne oldu o ses? Kimden geliyor? Başkası yok değil mi? Olmasın. Şimdi yap. Fulle bunu, fulle. Böyle gelsen. Heh. Gelin böyle. Evet. Niye olmadın? Canının full mu olması gerekiyor? Bu kadar detaycı mısın ya? Sekik. Yap hadi. Hatta doldur burayı komple. Daha basit olur. Meşale. Ver bunu. Heh. Kaç meşale? yirmi sekiz meşale oldu. İyi güzel. Şimdi gel bakayım. <clears throat> Fulle burayı. Fulle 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 fulledim mi? Bir tane sandık verdi. Bir tane ama boku çıkmasın. Ortaya bunu koy. O oldu miner sat. Balta koy. O oldu. Kürek. Küreklik bir şey yok. Farmers. Oh oldu. Sandık. Delivery oldu. Meşale. bir, iki, bitti. <clears throat> Bu kadarmış. <laughs> Dur. <clears throat> Citizen şey. Citizen sat. Ee, vatandaş bunlar çalış... Ee, nasıl desem? Bundan yapmadan... Dur söyleyeceğim dur. İşim bitsin de bir söyleyeceğim. Kendim anlamadığım için doğru düzgün de. Şimdi bu zımbırtları var ya, Farmer sat, Miner sat, Lumberjack sat falan, bunlar Citizens olmadan çalışmıyormuş. Öyleymiş. Ben demiyorum, öyle öyle diyorlar yani. Modu yapan öyle yapmış. Kağıt nasıl yapılıyordu lan? O ne lan, küp şeker.
Sikerim ananı, fareye bak. Evimi ev, ins, lan bir fare insanın evine baskın yapar, saldırır, ölür mü sonra bu? Nasıl bir faredir ya? Şekeri nasıl, nasıl yapıyorduk oğlum? Az siktir. Şey, şey, şek, aa siktir. Şey var mı? Şeker kamışı var mı? Yok mu şeker kamışı? Şeker kamışı olsa olmuyor mu? Bulsak ya şuradan bir kamış. Elleşmeyin. Vurmayın bana. Kamış alıp döneceğim ben geri. Evime döneceğim ya. Anamızı da koşamıyorum. O, ananı sikim ona. Abo! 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 Ve vuruyor. Vuruyor namussuz. Ne bu? Bu ne? Ay! Ne yapacağım ben onu ya? Gel gel çabuk. Al şunların hepsini. Kamışları yan yana koyunca şey oluyordu. Kağıt oluyordu. Şeker kamışı o. Ee, şeker kamışını şekere çevirip de kağıda çeviremiyorduk. Öl lan, öl lan, öl. Öl lan it. Öl lan öl. Amına koyayım çocuğu, ölsene. Koyayım çocuğu. Ne zaman gündüz ol... Amına koyayım, kurt adam var. Bunlar benim eski modda vardı, yenisinde yoktu. Hexxit'te yoktu böyle şeyler ya. Bak adam kurt adam. Normal adam bu. Kurt adama dönecek şimdi. Aa benim mekan. Sıfır yedi, sıfır yedi gençlik. <laughs> Heh gir. Gir gir bak pislik fare. Ananı sikeyim, pislik fare geliyor. Geleceği varsa göreceği de var. Orospu çocuğu. Ha. Ha öldü. R'ye basıp da ben bu kılıcı aldım bu arada. Level up. Ne yapsan? Level up. Kendi seviyeni buna kılıca veriyorsun. Level up dedim. Damage hasarı arttırdım. Damage. Damage demem ona. Hasar derim ben. Sevmiyorum öyle İngilizce. Neyse. Ee, ne yapıyorduk biz? Ha, şeker kamışı. Ulan sikeceğim ama kağıt nasıl yapılıyordu? Dur bakayım bir. Minecraft Wiki Paper. W ile değil bildiğin V ile yaptım wiki diye. Heh, Gamepad diyor. Bakayım, bakayım, bakayım. Paper. Hadi, hadi lan. Ha, üç tane aşağı koyuyormuşuz, paper oluyormuş. Tamam lan, kolaymış. Heh, gel bak. Oh, paper. Ee, neydi? Town Hall diye bir şey var. Şehir merkezi. Onu bu paper arkadaşla yapıyoruz. Kağıtla. <clears throat> Onunla zaten bir tane yapacağım için bokunu çıkarmaya gerek yok. Heh. Town Hall. Tamam. Sen burada mısın orospu çocuğu? Amına kodumun oğlu. Sen ölmedin mi daha? Ölsene lan. Ölsene oğlum. Ha öldü. Vallahi öldü. Ne çıktı içinden? Ana ne çıktı? Obsidian çıktı. Çok da şey bir şey değilmiş yani. Neyse şimdi ben şehri nereye kursam? Şurası daha uygun gibi. Dümdüz çünkü bura, baksana.
İnek minek bir şey yok mu ya? Şunu kapat lan, bu ne? Şimdi town hall koydum.
I'll take care of it.
Bismillah. Nereden geldin? Ne ara geldin sen? üç tane settler varmış. Pet beş tane citizen var. Ne, neymiş lan anlamadım. Bir tane mi gelecek? Başka yok mu? Acım ya. Nereye gidiyorsun sen? Elinde ne var onun? Tüy var. Bu kadar mı lan? Biz, biz o kadar şey yaptık. Niye bu kadar? Neyse. Citizen sat yapayım bir de. Bunlar ev oluyor.
I'll take care of it.
Biri daha mı geldi? Ha yok. Bir kişi var hala. Gel abi seninle bir şuraya koydum ha. Gel yap evini. Gel yap evini yap. Kim bu? Bak bunlar yaratığa dönüşüyor sonradan. Öldürmem lazım pezevengi. Şu tilkiyi zaten öldür. Şerefsiz. Geceleyin kurt adama döneceğim, beni yiyeceksin değil mi? İt.